Aldığınız Paps çeşidine göre şu sürelere gidebilirsiniz. Paps, cihazınıza leke bırakmaz ve zarar vermez. Cihazınızı paketten çıkan temizleme mendilleriyle toz kalmayacak şekilde temizleyin. Toz kalmadığından eminseniz artık kaplama işlemine geçebiliriz. Kaplamanın taşıyıcı kağıdı tüm işlemlerde gerekli olacaktır. Lütfen atmayınız. Kamera lensinizi koruma altına alın. Lens çevresi ince olduğundan üzerinden tekrardan geçilmesi gerekir. Kaplamayı taşıyıcı kağıt üzerinden yeniden pozisyonlayın. Eğer doğru hizalayamazsanız aynı işlemi tekrarlayın.
Şimdi papslandınız. Paps, cihazınıza leke bırakmaz ve zarar vermez. Cihazınızı paketten çıkan temizleme mendilleriyle toz kalmayacak şekilde temizleyin. Toz kalmadığından eminseniz artık kaplama işlemine geçebiliriz. Kamera lensinizi koruma altına alın. Lens çevresi ince olduğundan üzerinden tekrardan geçilmesi gerekir. Kaplamayı taşıyıcı kağıt üzerinden yeniden pozisyonlayın. Hoparlör ve şarj çıkışına göre hizalayarak yapıştırın. Eğer doğru hizalayamazsanız aynı işlemi tekrarlayın.
Kamera kısmına göre hizalayın. Hizanız doğru olana kadar deneyebilirsiniz. Taşıyıcı kağıdı çıkartmadan önce açıkta kalan kısımları hafifçe yapıştırın. Taşıyıcı kağıdını dikkatlice ayırın. Önce orta kısmını yapıştırın, sonra kenarlara doğru yapıştırma işlemine devam edin. Kenar kısımlarını saç kurutma makinesiyle ısıtarak yapıştırın.
Köşeleri uygulamadan önce arka camın köşe kısımlarını yapıştırmanız gerekmektedir. Köşeleri uygulamadan önce arka camın köşe kısımlarını yapıştırmanız gerekmektedir. Eğer köşeyi kapladığınızda kısa kalırsa kaldırıp daha fazla baskı uygulayarak yapıştırın. Eğer köşeyi kapladığınızda uzun kalırsa kaldırıp daha az baskı uygulayarak yapıştırın. Diğer köşe kısımları da aynı şekilde yapıştırın.
Kaplamanın kenarlarını tekrardan ısıtarak taşıyıcı kağıtla gördüğünüz şekilde bu işlemi yapın. Bu işlemi on on beş kere yapmanız gerekmektedir. Şimdi papslandınız. Eğer bir sorun yaşarsanız sistemimizde bulunan destek kısmından bize ulaşabilirsiniz. Yaşanılan sorunlar hakkında detaylı görsel çekmeyi unutmayın.
Tüm ürünler PapsCover garantisindedir. Hadi sen de hemen Papslan.